Merhaba yengeçler. Kasım ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. bir Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu yeni ay yaratıcılık, aşk ve eğlence alanınızı temsil eden beşinci evinizde. Romantik ilişkilerde yeni bir sayfa açmak, yaratıcı projelere başlamak veya hobilerinizle ilgilenmek için harika bir fırsat sunuyor. Kendinizi ifade etme isteğiniz artabilir ve sanatsal projelerle ilgilenmek ya da sevdiğiniz insanlara daha fazla vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda çocuklar ve çocuklarla ilişkilerde gündemler olabilir. iki Kasım'da Merkür-Jüpiter karşıtlığımız var. Bu karşıtlık iş ve sağlık konuları ile içsel huzurunuz arasında bir denge kurmanız gerektiğini vurguluyor. Günlük sorumluluklarınıza odaklanmanız gerekirken manevi huzur arayışını da hatırlatıyor. Bu karşıtlık çalışma hayatınız ve ruhsal ihtiyaçlarınız arasında uyum sağlamanıza teşvik ediyor. İş yükünüzü azaltarak içsel huzurunuzu korumanız gerekebilir. dört Kasım'da Mars Aslan Burcu'nda. Mars'ın Aslan Burcu'na geçişi mali konularda daha atılgan olmanızı sağlayacak. Harcamalarınızı gözden geçirme ve kazançlarınızı arttırma isteğiniz artabilir. Özellikle kendi kaynaklarınızı değerlendirme veya yeni gelir yolları bulma konusunda cesur adımlar atabilirsiniz. Ancak aceleci davranmadan dikkatli bir şekilde ilerlemek önemli olacak. Zira Mars bu evdeyken maddi risklere daha açık hale gelebilirsiniz. on bir Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor ve Venüs'ün bu geçişi ilişkilerde uyum ve romantizm arayışını artırıyor. Bu süreçte partnerinizle daha güçlü bir bağ kurabilir veya yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa daha fazla yakınlık ve bağlılık hissetme fırsatınız olacak. İş ortaklıkları veya profesyonel ilişkilerde de olumlu etkiler alacaksınız. Ortaklaşa projelerde uyum içinde çalışabilirsiniz. Ve on beş Kasım'da Boğa burcunda Uranüs kavuşumlu bir dolunayımız var. Bu dolunay sosyal çevrenizi ve arkadaş gruplarınızı etki eden on birinci evinizde ışık tutuyor. Uranüs'ün etkisiyle sosyal ilişkilerinizde beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Yeni arkadaşlar edinebilir veya mevcut arkadaşlarınızda farklı bir boyuta geçilebilir veya topluluk çalışmalarında aktif rol alabilirsiniz. Ayrıca uzun vadeli hedeflerinize dair ani farkındalıklar kazanabilir ve geleceğe dair planlarınızı yeniden şekillendirebilirsiniz.
Ve on beş Kasım'da Satürn Retrosu sonunda bitiyor. Satürn Retrosu'nun sona ermesiyle eğitim, seyahat ve inançlarla ilgili konularda üzerinizde hissettiğiniz sınırlamalar azalacaktır. dokuzuncu evdeki bu değişim yurt dışı bağlantılı işler, akademik konular veya ruhsal yolculuğunuzda daha net bir yön bulmanızı sağlayacak. Yeni öğrenim fırsatları veya seyahat planları gündeminize gelebilir. Satürn'ün bu alanda ileri hareketi sizi daha sorumlu ve disiplinli bir şekilde hedeflerinize yönlendirecektir. Ve on dokuz Kasım'da Plüto sonunda Kova burcuna geçiyor. Plüto'nun Kova burcuna geçişi önümüzdeki yirmi yıl boyunca finansal ve duygusal bağlarınızda köklü dönüşümler getiriyor. sekizinci evdeki bu uzun süreli etkisiyle maddi paylaşımlar, miraslar veya borçlarla ilgili derin değişimler yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkilerde daha derin duygusal bağlar kurma veya bazı eski kalıpları bırakma sürecine gireceksiniz. Plüto bu alanda büyük bir dönüşüm enerjisi getirecek ve size güçlü bir şekilde yeniden doğma fırsatı sunacak. Ve yirmi altı Kasım'da Yay burcunda Merkür Retrosu başlıyor ve on beş Aralık'a kadar da devam edecek. Merkür Retrosu altıncı evinizde iş ve sağlık konularını gözden geçirmeniz gerektiğine işaret ediyor. Bu dönemde iş hayatında yanlış anlaşılmalar ve ertelemeler olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Aynı zamanda sağlıkla ilgili konulara daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. Günlük rutinlerinizi ve iş düzeninizi yeniden değerlendirerek daha verimli hale getirme fırsatı bulabilirsiniz. Özetle Kasım iki bin yirmi dört, Yengeç burçları için ilişkilerde derinleşme, maddi kaynakları yönetme, iş hayatında sorumlulukları gözden geçirme ve sosyal çevreyi genişletme ayı olacak. Bu ay boyunca özellikle kariyer ve finansal konularda dikkatli adımlar atmanız, ilişkilerde ise uyum ve dengeyi korumanız önemli olacaktır. Ayrıca Merkür Retrosu'nun etkisiyle iş ve sağlık konularında geçmişe dair sorunları çözmek için bir değerlendirme fırsatın olacaktır. Mutlu bir Kasım ayı geçirmeniz dileğiyle.